Silah kılıfı. Bunun bazı yerleri boşalmış, onu yapıyorum. Bu yarın olur efendim, işim var şimdi. Ali Bakırcı, bin dokuz yüz elli bir doğumluyum. Top tamir üzerine çalışıyorum, ayakkabı üzerine çalışıyorum. Ben gittiğim zaman, göçtüğüm zaman Türk, Mara-, Türkiye'den top tamirci kalmaz Maraş'ta. Bütün Maraş'ın toplarını ben tamir ederim. Top tamiri yapıyorum. Daha önce yenisini yapıyordum bundan. Yeniyi bıraktım. Yeni yapmak çok zor. Bir top otuz iki parçadan meydana gelir. Bunları çatı top yapıyordum ben. Ve sonra bıraktım onu. Şimdi sadece tamirat yapıyorum. elli lira, altmış lira, yetmiş lira topuna göre değişiyor. altmış sekizden beri yaparım ben işi yani.